Selamlar, hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün yine karşınıza geçtim. Atıştırmalık, kolay bir tarif, patatesle yapılan kolay bir tarifi sizlere sunmak istiyorum. Ve e, bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Benim diğer kanalımda var. Arayıp da bulamadıklarınızı benim o kanalıma da bakarak bulabilirsiniz. Tabii hemen ismini veriyorum size. Sen de Pişir. Kendi profil resmim var. Sen de Pişir'e de bakarsanız aradıklarınızın bazılarını da orada bulabilirsiniz. Şimdiden sizlere iyi seyirler diler. Hemen işimin başına geçmek istiyorum. Bütün aşamalarını birlikte sıkılmadan izleyelim. Hadi bakalım. Bu güzel tarifimi birlikte izleyip hepimiz evimizde bunu yapabilirsiniz. Haydi bakalım, sizlere şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet, öncelikle e, haşlamış olduğum patateslerimi yüzüğümü çıkartayım ve koluma da korumalığı takayım. Çünkü bluzum biraz bol olduğu için sürekli düşüyor. Şöyle yaparak güzel bir şekilde artık düşmeyecek. beş adet patatesimi haşladım. Hemen soyarak kabımın içerisine alacağım. Şöyle ziyan etmeyelim. Vallahi her şey ateş pahası. Her şeye dikkatli bir şekilde yapalım. Ziyan etmeyelim diye uğraşırken ben de saçıyorum. Her tarafa döküyorum saçarak. Sıcak biraz. Bazı takipçilerim videolarımın biraz uzun olduğunu söylüyorlar. Ama ben de kısa yapamıyorum. İster istemez bir şeyleri anlatırken de üstün körü yapmak istemiyorum. Sizlerle onu paylaşarak güzelce doğruları daha iyi bir şekilde söylemeye çalışıyorum. Eleştiriye açığım ama kırıcı olmadan, karşı tarafı rencide edici şekilde olmadan eleştirilerinizi benim için bir yerde bir adım daha ileriye götürebilir. Çünkü eksiklerim her insanın olduğu gibi benim de eksiğim olabilir. Sizlerden ricam, yorum yaparken de kırıcı olmadan yazarsanız bizi incitmeden <laughs> diyorum. Biliyorum yazmıyorsunuz öyle bir şey. Yazan da arkadan tekrar e, özür dileyerek başlıyor bazen yazıya. Hepinize teşekkür ediyorum. Küçük bir yorum da olsa diyorum, her seferinde bırakın bana diyorum. Sizler de beni kırmadan yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Evet, patatesimizi hemen bu kadar ezdikten sonra baharatlarını, her şeyini içerisine sırayla koyalım.
Ben bazen evde hazır maydanoz bulamıyorum. Onun için böyle ayıklayıp da doğradığım, buzdolabında olan, buzlukta olan maydanozumdan biraz içerisine serpeliyorum ki renk versin, güzel olsun diye. Bunu her zaman bir köşede saklarım böyle. Lazım olduğunda bu şekilde kullanırım. İçerisine hemen şöyle bir kaşık pul biberimi atıyorum. Hemen çayın yanına sabah kahvaltıya daha çok güzel oluyor. Yapabilirsiniz. Çok az bir reyhan atıyorum. Sevenler için, isterseniz atmayabilirsiniz. Bazısı sevmeyebilir bunu. Tabii ki hemen bir tatlı kaşığından az, şöyle az bir tuz atıyorum. Onu kendi damak tadınıza göre ayarlayın. Çoğaltmayın. Bu karışımı karıştırıyorum. Elimde kendimin kuruttuğum, yani fırınladığım olan e, tel kadayıfını kurutmuştum bu şekilde. Lazım oldukça ben kullanıyorum. Ama şimdi şöyle ufalıyorum. Bize birazdan lazım olacak. Şöyle ufatıyorum. Kadayıfı çoğu şeyde kullanıyorum. Çok seviyorum. Çıtır çıtır. Hoşuma gidiyor. Bunu kenara alıyorum şimdi. Bu kenarda beklesin. Şimdi sıra geldi patatesimizi şekillendirmemize. Farkındaysanız yağ falan koymadım. Şöyle bir kaşık, bir aparatım var. Şöyle koyuyorum. Bir kaşık patatesimi alıyorum. O kalınlığını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bastırıyorum ki şeklini vereyim. Diyorum ya, sabah kahvaltıya çok güzel oluyor bu. Böyle yaptıktan sonra kalıbımızdan çıkartıp yan tarafa koyuyoruz. Bu şekilde yan tarafa koyuyoruz. Bunu daha ince yapabilirsiniz, daha kalın yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şeydir. Ve ikinciyi de yapıyorum. Bunu biraz ince yapayım bakayım. Bir de onu öyle görün. Böyle bastırıyoruz. Bak, farkındaysanız dediğim gibi yağsız yaptım.
Şöyle bastırdık güzelce. Çırpıyoruz ve elimizle düşürüyoruz. Bu biraz daha bir nokta ince olmuş oldu. Böyle. Bunu da yan tarafa koyuyoruz. Daha bunlar bir işlemden daha geçecek. Şimdi harcını hazırlamamız lazım. Bir adet yumurtamı hemen kırıyorum. Bende süzme yoğurdu var. Sizler bilmiyorum ne korsanız. Böyle bir buçuk kaşık kadar yoğurduma ekledim. Bunu biraz çırpayım böyle birlikte. Diğer yoğurt da olabilir. Hiç fark etmez. Çünkü bu biraz koyu oldu. Elimde diğer yoğurt yok. Ben de bunu koydum. Bunu iyice karıştırayım. iki yemek kaşığı kadar zeyt sıvı yağ ekledim. Şöyle iki yemek kaşığı. Yine karıştırıyorum. Bir çimdik tuz atıyorum. Kenarı tuzsuz olmasın. Bunu güzelce şimdi bulayacağız burayı. Şimdi bu karışımımızın içerisine iki kaşık un koyduk. Güzelce bunu da böyle karıştıralım. Hemen işlemimize başlıyoruz. Biz patateslerimize yağ koymadık. Ee, yağsız oldu. Şimdi işlemimize başlıyoruz. Karıştırdığımız karışımı yavaş bir şekilde kıvırıyoruz. Kıvırdıktan sonra elimize alıyoruz. Şuradaki sakallaların diyorum böyle içerisine buluyoruz ve kaldırıyorum. Bu şekilde tepsime diziyorum. Bir tane daha yapayım yanınızda. Yine buraya buluyorum. Yine aynı şekilde bu şekilde böyle yan tarafa koyuyoruz. Hepsini böyle yapacağım.
Buraya kadar videomu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basıp ilk defa abone oluyorsanız abone olmadan çıkmayın. Benim abonelikler ücretsizdir. Onu da sormuşlardı. Onun için ona da açıklık getirmek istedim. Ücretsizdir ve paylaşmayı unutmayın. Sosyal medyanızda arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşırsanız beni daha çok çok kişiye ulaştıracağınızdan eminim ve emeğimin karşılığında tabii ki burada almış oluyorum. Sizlere şimdiden beni izleyip de şey yaptığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Evet, hepsini bitirdik. Şimdi bu yağsız olmaz. Ne yapalım? Şöyle hafif çatallarımızı böyle batırıyoruz buralara. Üzerine az bir yağ dökeceğiz. Bu videomu hiçbir yerden almadım. Kendi buluşum, kendi yayınlamamdır. Burada istediğiniz yağ koyabilirsiniz. Ben biraz tereyağı döküyorum. Şöyle birer çay kaşığı kadar gezdiriyorum. Ve yüz seksen derece olan fırınımın içerisine atıp hemen kızarttığımda sizlerle paylaşacağım tabii ki. Şöyle gezdirerek tamamdır. Hemen üzerine kaşarınız varsa koyabilirsiniz. Benim yağlı peynirim var. Onun için kaşar gibidir. Üzerlerine şöyle azıcık koyuyorum. Umarım beğendiniz değil mi? Çok güzel oluyor. Yalnız diğer kanalımda ihmal etmeyin. Oraya da bakın arada. Abone olmadan çıkmayın. İki kanalımda abonelikleri ücretsizdir. Tamam, bu kadar. Haydi fırına. Hemen fırına gönderiyorum. yüz seksen derece olan fırınımda hemen pişirelim.